Sevgili gençler merhaba. İlk mikrokontrol dersi için ilk temrinimiz bir adet LED'i yakıp söndüren program. Programdan bahsetmeden önce Arduino IDE programının genel yapısından şöyle kısaca bir bahsetmekte fayda var. Arduino IDE programı ücretsiz bir program. Arduino sitesinde bulunan bir program. Türkçe desteği var. Fakat içerisinde yazılan kodların İngilizce olması gerekiyor. Yani Türkçe desteği kodlarda yok. Ana seçeneklerden şöyle kısaca bahsedecek olursak ilk sırada dosya seçeneği var. Dosya seçeneğinde işte yeni bir dosya açıyor. Aç, önceden kaydettiğimiz bir dosyayı bilgisayar içerisinden açmamızı sağlıyor. Örnekler var, bizim için önemli. Örnekler Arduino'nun kendi içerisinde hazır yazılmış. Mesela bir tanesini açayım. Önceden yazılıp kaydedilmiş programları barındırıyor ve bu programların hepsi çalışan programlar. Buradan faydalanabiliyorsunuz bu programlardan. Daha sonra normal şartlar altında bunlar geliyor. Daha sonra siz isterseniz buna kütüphane ekleyebiliyorsunuz. Şunlar benim daha sonradan eklediğim kütüphaneler. Kütüphane eklemeyi ileriki temrinlerde zamanı gelince bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu anda bize bunlar yeterli. Kapat programı kapatıyor. Kaydet bir önceki haliyle kaydediyor. Yani isim değiştirmeden kaydediyor. Eğer bir dosyayı ilk defa kaydediyorsanız kaydet dediğiniz zaman bir isim girmenizi ister size. Şuradan işte ben mesela ne diyeyim? Mikro temrin 1 diye isim vereyim. İlk kaydederken isim istiyor bizden. Kaydet dedik. Şurada ismimiz değişti. Daha sonra yaptığımız değişiklikleri tekrar kaydet dediğimiz sürece bunun üstüne kaydedecek. Yani ilk kaydettiğimiz ismin üzerine kaydedecek. Dosyada bir de farklı kaydet var. Farklı kaydette isim değiştirerek ilk dosyanın değişmesini istemiyorsanız isim değiştirerek farklı bir isimle kaydetmeye yarıyor. İşte çıktısını alabiliyorsunuz yazdığınız programın ve çıkış kısmı bizim için gerekli. Çıkışta programı tamamen kapatıyor. Kapatla çıkış arasındaki fark, çıkış programı tamamen kapatır. Kapat ise o anda çizdiğiniz veya pardon, o anda yazdığınız programı kapatır. Programdan çıkmaz. Düzenle var. İşte klasik bunlar biliyorsunuz. İşte kes, kopyala, yapıştır.
seçenekleri, işte yazı tipini büyüt, küçült seçenekleri var. Bul seçeneği var. İşte uzun komut satırlarında, uzun programlarda bulmak istediğiniz komutları veya etiketleri rahatlıkla bulabilmeniz için arama yaptırabiliyorsunuz. Yazı tipini büyüt küçültün kısa yolu da aynı zamanda mouse'un tekerleği. Bilgisayarın CTRL tuşuna basılı tutarak mouse'un tekerini çevirirseniz şayet yazı puntosunun büyüdüğünü, geriye doğru çevirirseniz tekeri, CTRL'de basılı tutuyorum elimi. Geriye doğru çevirirseniz yazı puntosunun küçüldüğünü, yazı boyutunun küçüldüğünü göreceksiniz. İşte bizim için bir diğer lazım olan kısım taslak kısmı. Taslak kısmı bizim için şöyle lazım. Derlenmiş binary çıkar diye bir seçenek var. Normal şartlar altında bizim yazdığımız programı, makine kodunu gerçek bir Arduino karta gönderebiliyoruz. Aynı zamanda Proteus sayesinde devre şeması ve baskı devre çizim programı sayesinde yazdığımız kodu çalışıp çalışmadığını kontrol edebiliyoruz. Derlenmiş binary çıkar olayı da şu: yazdığınız programın makine kodunu üretiyor. Yani bu entegrenin içerisine atılacak kodu üretiyor. Bu bizim için önemli bir kısım. Library ekle bizim için önemli. Dediğim gibi halihazırda içinde kütüphaneler olmasına rağmen, şunlar içindeki kütüphaneler, biz kendimiz daha sonra dışarıdan kütüphane ekleyebiliyoruz ki bunlar da benim daha sonradan eklediğim kütüphaneler arkadaşlar. Peki kütüphane nedir diye soracak olursanız, bu kütüphaneler ne diye soracak olursanız, bunlar aslında işte mesela burada ne diyor? Nokta 5110 ekranı için kütüphane. Çevre donanımları veya cihazları çalıştırabilmek için bizim işimizi kolaylaştıracak program parçaları. Bunun program parçasını yazıyorlar. Kütüphane olarak paketliyorlar. Daha sonra biz bunları kullanabiliyoruz. Bunları kullandığımız zaman yazacağımız program satırının sayısı azalıyor. Yani yazacağımız program daha da basit çözümlenebiliyor. Bu açıdan library ve kütüphaneler çok önemli. Bu library'leri internette Google'a yazdığınız zaman binlerce, milyonlarca sayfa bulabiliyorsunuz. En meşhuru GitHub diye bir site var. GitHub sitesinden indirebilirsiniz arkadaşlar aradığınız kütüphaneyi. Devam edelim. Araçlar kısmı bizim için önemli. Burada önemli olan şurası var. Şimdi burada bir kart ismi var, bir de port ismi var. Buradaki port ismi arkadaşlar bilgisayardaki USB aygıtına bağlanan, USB'ye bağlanan Arduino'yu göstermek için önemli. Mesela gerçek şartlar altında bir Arduino bağladığınız zaman bilgisayara o USB portundan gözükmesi gerekiyor. İşte o portu buradan ayarlıyoruz. Gözükecek portu buradan ayarlıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. COM1 ve COM2 portları, yani USB tüm USB'lere birer COM port ismi verilir. COM1 ve COM2 portunu kullanamıyoruz. Bunu bilgisayar kendisine ayırıyor. Yani işte klavye, mouse, çevre donanımlar başka işte eklendiği zaman bu COM1 ve COM2'yi kullanıyor. Dolayısıyla minimum COM3'ten başlamak zorundayız. Şu anda benim bilgisayarımda kart bağlı olmadığı için şu anda portu görmüyor. Üst kısımda ise kullanacağımız kartı seçmemiz gerekiyor. Bizim kullanacağımız, deneylerde kullanacağımız kart Arduino Uno arkadaşlar. Arduino Uno kartını kullandığımız için burası Arduino Uno'da kalmak durumunda. Programlayıcı kısmına da müdahale etmiyoruz. Bu da yine bizim ISP programlayıcı olarak geçiyor. Bunu da değiştirmiyoruz. Yardım menüsünde de işte program hakkında bilgi almak için, yardım almak için çeşitli linkler var. Gelelim devremize. Şöyle bir devremiz var. Arduino'nun 2 numaralı bacağına bağlı bir led var. Ve biz bu led'i belli bir süre aralığında yakıp söndüreceğiz. Program genel yapısından şöyle bahsedecek olursak program kısmı şurası. Siyahla benim yazdığım kısım. Bu siyah kısım bizim programın ana kısmı, Arduino tarafından, yani makine kodu üretilirken Arduino tarafından işlenecek kısım burası. Peki şu maviler ne diye soracak olursanız bu mavi kısımlar arkadaşlar açıklama satırıdır. Başında, satırın başında veya cümlenin başında eğer slash slash işareti varsa bu işareti gördüğü zaman Arduino burayı görmez. Burayı bilgi satırı olarak değerlendirir. Burayı görmez ve direkt alt satıra geçer. Peki bu ne işe yarar? Madem Arduino'nun işine yaramıyor, ne işe yarar? Bu bizim işimize yarar. Yani kullanıcının işine yarar. Programı daha sonra açtığımız zaman veya bir başkası açtığı zaman programın o satırın ne işe yaradığına dair bize bilgi notu yazmamıza olanak tanıyor arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, bu mavi kısım yani slash slash ile başlayan kısımlar derleyici tarafından, Arduino yöneticisi tarafından görünmez ve makine kodu üretilmez, dahil edilmez programa. Onun için bu kısımla Türkçe karakter yazabiliyoruz. Fakat burası komutların olduğu kısımda Türkçe karakter kullanamazsınız. Çünkü program İngilizce bir program. Her ne kadar menüleri Türkçe olsa da içerisinde kullandığı C dili İngilizce arkadaşlar. Temel olarak C++'ı baz alıyor programımız. Dolayısıyla İngilizce bir program olduğu için Türkçe karakter kullanamıyoruz.
Gelelim programın yazılım stiline, şekline. Programı ilk açtığımız zaman bir void setup ve bir void loop diye iki kısım çıkıyor karşımıza. Bu ilki setup kısmı, kurulum kısmı. İkincisi loop kısmı da döngü kısmıdır arkadaşlar. Setup'ta ayarlar yapılır. Loop'ta ise programın kendisi çalıştırılır. Setup'tan program sadece bir kez geçer. Tekrar söylüyorum, setup'tan sadece bir kez geçer. Bir daha dönmez oraya. Ama loop'un içerisinde sonsuza kadar döner arkadaşlar. Loop'un içinde sonsuza kadar dönüyor. Programa gelecek olursak tekrar setup kısmında tabii ki ilk defa gördüğümüz komutlar var. Onların komutların açıklamasını ben aşağıya yazdım ama yine de bahsedelim. İlki pin mode. Yani pinin, bacağın durumu demek bunun Türkçe karşılığı. Buradaki olay şu. 2 numaralı bacağı output çıkış demek. 2 numaralı bacağı çıkış olarak yönlendir. 2 numaralı bacağın durumunu, pinin durumunu çıkış olarak yönlendir diyoruz. Noktalı virgülle bitiriyoruz. C'nin olayı bu arkadaşlar. Noktalı virgülle komutlar noktalı virgülle bitirilir. O komutun sonu, satırı sonunun geldiğini göstermek için. Void setup kısmında başlangıç ve bitişte birer tane süslü parantez vardır. Bu süslü parantezleri kullanmak zorundasınız. Void loop kısmında yine süslü parantez vardır. Bu süslü parantezleri yine kullanmak zorundayız. Aç parantez, kapı parantez. Bir parantez açıldıysa onun kapanan kısmı da olması gerekiyor. Loop kısmına gelelim. Digital write. Dijital olarak yaz. Nereye? 2 numaralı bacağı. 2 numaralı bacağı high sinyali gönderir. Yani yüksek seviye sinyal gönderir. Bu yüksek seviye sinyal 5 volttur arkadaşlar. 2 numaralı bacağı yüksek seviye gönder. Delay 1000. Delay bekleme yapar. Bekleme yaptırır. Delay 1000'de 1000 milisaniye bekle. Yani 1 saniye bekle demek. Daha sonra digital write 2 low. 2 numaralı bacağı low yap. Yani low nedir? Düşük seviyedir. 2 numaralı bacağı düşük seviyeye götür. Yani 2 numaralı bacağı söndürüyor. LED var bacağımızda. Delay 1000. 1 saniye bekle. Söndürdükten sonra 1 saniye bekle diyor. Bu satırı da atladıktan sonra biraz satıra geçtiği zaman parantezi gördüğü zaman, parantez, kapa parantezi gördüğü zaman bu süslü parantezi direkt loop'un başına tekrar dönüyor. Tekrar 2 numaralı bacağı yak. 1 saniye bekle. 2 numaralı bacağı söndür. 1 saniye bekle. Program burada sonsuza kadar bu loop döngüsü içerisinde sonsuza kadar dönüyor arkadaşlar. Gelelim programın yazılımına. Şimdi şu slash slash olduğu için bu satırları siliyorum. Benim işim yok. Programı buradan yazmaya başlıyorum. Elinizde bu kitaplar var zaten.
Hemen pin modla başlıyoruz. Dikkat edin, iki kelimenin birleşmesinden oluşmuş ama ikinci kelimenin ilk harfi büyük. Komutun doğru yazıldığı zaman şöyle göstereyim. Bakın yanlış yazdım şu anda. Doğru yazıldığı zaman rengi değişir. Pin mode 2 output. Yani 2 numaralı bacağı çıkış yap dedim. Loop kısmına geliyorum. Programda. Pardon. Digital write 2 high bitti. Delay 1000. Yani 1000 milisaniye bekle. Şimdi programda öyle bir nokta gelecek ki ileriki programlarda bu komutlar baya baya yer kaplayacak. Baya baya satır kaplayacak. Şu anda bu en basit programı yazıyoruz. Şimdi burayı dikkat ederseniz yazdıktan sonra şurası da şu yukarıdaki ikiliyle benziyor. Birbirine benziyor. Aşağı yukarı aynı gibi. Sadece şurası high iken low olmuş. Programın güzelliği şu. Şurayı seçiyorum. Mouse'un sol tuşuna basılı tutarak. Sağ tuşa diyorum ki kopyala. Aşağıya geliyorum. Sağ tuş yapıştır. Şu high yazdığım yeri low yapıyorum. Ve programım tamamlanıyor arkadaşlar. Programı tamamladık. Şimdi yapacağımız işlem şu. Kontrol edelim önce. Setup kısmının sonundaki parantezi tıkladığım zaman karşılığını bulması lazım. Burada da loop'ta yine karşılığını bulması lazım. Bakın buna tıklayınca bu, buna tıklayınca bunu gösteriyor. Yapacağımız iş dosya, farklı kaydet. Masa üstünde ben kaydetmiştim zaten. Dosya, kaydet. Farklı kaydet derseniz iç içe yapacağı için sorun çıkarıyor arkadaşlar. Mesela bir kere kaydettikten sonra tekrar farklı kaydet diyemiyorsunuz. Kaydet demeniz lazım. Evet, şöyle bir hata veriyor. Diyor ki sonsuza kadar böyle gider diyor. Sıkıntı olur diyor. Onun için bir kere kaydettikten sonra üstüne kaydetmek istiyorsanız kaydet diyeceğiz. Kaydettik. Nereye kaydettik? Hemen gösterelim onu da. Evet, şurada. Bakın dosyamız burada. Buraya ino uzantılı olarak Arduino'nun ino'sunu almış. Ino uzantılı olarak buraya dosyamızı kaydetti. Şimdi bunun işi bitmedi. Biraz beklesin bu. Proteus'a geliyorum. Proteus'ta biliyorsunuz ISIS'te malzeme eklemek için P'ye basıyorduk. Arduino Uno'yu alacağım. Direncim var res ve LED yellow. Bunu da aldım, kapattım. Hemen Arduino Uno'yu aldım. Şuradan beyaz yaparsam daha iyi gözükecek herhalde. Arduino Uno'yu aldım. LED'imi aldım. Ve direncimi aldım. Direncim yatık vaziyette. Çevirmek için ne yapıyordum? Klavyeden artı eksiye basıyordum ve çeviriyordum arkadaşlar. Şimdi bağlayacağım bunları birbirine. 2 numaralı bacağı bağlıyorum. Nasıl bağlanacağını BDO dersinde anlatıyoruz. Terminal mod. Şimdi bize ground lazım bir de. Şuradaki değil. Şuradaki ground değil arkadaşlar. Şuradaki terminal moddaki ground'u alacağız. Bize terminal moddaki ground lazım. Tıkladım. Direncim 220 ohm. Eğer 10K'da bırakırsanız çalışmaz. Dirence çift tıkladık. 220 yaptık. Okey. Şimdi bu haliyle çalıştır dediğim zaman tabii ki çalışmayacak. Neden? Çünkü Arduino'nun içerisinde program yok. Arduino'nun içi boş. Peki programı ne yapacağız? Programı biz atacağız. Hemen geliyorum tekrar mikro temrin dosyama. Yazdığım programa. Bu programı bu halde atamayız. Bunun makine kodunu oluşturup atmamız gerekiyor. Makine kodunu da nereden oluştururuz? Hemen gösteriyorum. Taslak derlenmiş binary çıkar. Bakın. Çalışma derleniyor diyor. Evet, derleme tamamlandı. Şu anda yazdığım programın yanına bir standart hex, bir bootloader hex geldi. Standart hex benim için lazım. Geliyorum programa. Bir diğer ayrıntı arkadaşlar. Burada eğer yanlış yaparsanız derleme tamamlandı yazmaz. Mesela özellikle bir tanesini yanlış yazayım. V'yi küçük yazayım. Binary'yi çıkar diyelim. Bakın hemen hata verdi. Bu komut tanımlı bir komut değil. Tanımıyorum gibisinden bir hata verdi. Digital write dedik. Mesela buradaki atıyorum virgülü unutmuş olalım. Yine hata verdi. Bakın. Hemen virgülü koyalım. Tekrar taslaktan derlenmiş binary çıkar dediğim zaman hata yoksa derleme tamamlandı yazısını görüyorum. Şimdi bizim yapacağımız iş buradaki standart hex'i ISIS'teki Arduino'ya göstermek. Arduino'ya çift tıklıyorum. Program file kısmı, burada gösterilen kısım, şu klasör seçeneğini seçiyorum. Masaüstü, kaydettiğim ve oluşturduğum makine kodu temrin mikro temrin 1. Bize standart text olanı lazım. Aç dedim. OK dedim ve çalıştırdım. Evet, şu anda bakın 2 numaralı bacağı kırmızı olduğu zaman 5 volt geliyor, high geliyor. Mavi olduğu zaman low geliyor, 0 volt geliyor. High geldiği anda LED yanıyor ve sönüyor. Ne kadar süre aralıklarla? 1 saniye aralıklarla. Ben burada delay'i 1000 değil de delay'i 300 yapayım. Şimdi bu şu haliyle bunu kaydedebilirsiniz ama bu haliyle kalırsa şayet program ISIS'te çalışmaz. Bunun yeni halinin tekrar makine kodunun çıkarılması lazım. Yani taslaktan derlenmiş binary çıkar deyip yeni son halinin kodunu tekrar üretmemiz lazım. Şu anda bir önceki programın yazdığım program makine kodu çalışıyor. Bunu aktif hale getirebilmek için bunu durduracağım. Tekrar çalıştıracağım. Ve 300 milisaniye aralıklarla lambam yanıp sönecek arkadaşlar. Daha da kısaltalım. 100 yapalım. Tekrar makine kodunu oluştur. Tamamlandı. Durdur. Çalıştır. Evet, şu anda 100 milisaniye aralıklarla lambam yanıp sönüyor. Yani saniyenin onda biri 100 milisaniye. 100 milisaniye aralıklarla LED'im yanıp sönüyor arkadaşlar. Çok azaltırsanız, mesela değil de 20 yaparsanız arkadaşlar, tekrar makine kodunu üret, durdur ve çalıştır. Çok daha hızlı yanıp söndüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Evet, programın çalışması bu şekilde. İlk devre olması açısından en basitinden başladık arkadaşlar. Zaman içerisinde devrelerimiz ve programlarımız daha karışık hale gelecek. Evet, görüşmek üzere.